Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere daha doğrusu Facebook beğeni, durum beğendirme falan, resim beğendirme, bunları göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Arkadaşlar giriyoruz. Fazla açtım herhalde. Bilgisayarımı yeni açtığım için biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Buradan like me diye basıyoruz arkadaşlar, enter diyoruz. Buradan beğen us yazıyor arkadaşlar. Onu gördünüz mü doğru yerdesiniz demektir. Basıyoruz. Evet. Giriyor, giriyor, giriyor. Girmedi. Bir hata oluştu herhalde arkadaşlar. Bugünlerde fazla yavaşlıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ben de. Evet arkadaşlar, ben sorunu düzelttim ve girdim. Arkadaşlar buradan Face'ime girdim. Gördüğünüz gibi benim burada çok sevdiğim bir laf var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 49 beğenme var arkadaşlar. Bu beğenmeleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Like me'ye giriş yaptık arkadaşlar. Girdik. Ben göstermiştim daha önce. Buradan durum beğendir diyoruz veya resim beğendir, istediğiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz lafı seçiyorsunuz. Ben buradan kendi sevdiğim lafı seçiyorum ve bekliyorum arkadaşlar. Reklam 3-2 saniye geçiyor arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş izleyelim arkadaşlar. 49'da arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, 49 oldu gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş yükselecek arkadaşlar, hızlanacak. Evet arkadaşlar. Biraz yavaşlayabilir arkadaşlar ama yani sorun yok arkadaşlar. Gelecek yani yine. Evet arkadaşlar, ben yanlış <laughs> bir şey yapmışım. Arkadaşlar bu lafı yapacağım şimdi. 9'da arkadaşlar.
Ana sayfaya girdim. Burada varsın, boş kalsın arkadaşlar. Tamam. Beğendirmeye başladık. Yok arkadaşlar, bu böyle oldu mu yapmıyor arkadaşlar. O yüzden çıkalım. Buradan hangisini yapalım? Sen benim görmek için bak onu yapalım arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyor. 59 arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 59. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor. Evet. Burada zaten işaret çıkan arkadaşlar. 73 oldu arkadaşlar. 74, 75, 77 oldu arkadaşlar. 78 oldu. 80, 81 böyle yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. 87, 88. Böyle yükseliyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlarınızı havada atabilirsiniz. İstediğinizi yapın yani. Ben size gösterdim. Bir de resim beğendirmeye bakalım arkadaşlar. 30 yükseltme yapıyor arkadaşlar en çok. Buradan ana sayfadan göstereyim size. Burada en fazla 30, 20, 10 beğeni var bir de. Buradan 30'u seçelim arkadaşlar en fazlası. Burada resim beğendirmeyi göstereyim. Resim beğendir diyor arkadaşlar. Buradan mesela bunu diyelim arkadaşlar. Albüm sesi, bunu beğendirelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bu fotoğrafın beğenisi artacak arkadaşlar. 32 idi. 32. 46 oldu. 46 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükseliyor. Arkadaşlar bu benim ilk videomdu. Bunu söyleyeyim size. Yani daha da yükselteceğim yani videolarımı. Abone olursanız destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.